İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar üç Aralık iki bin yirmi beş. Şimdi baktığımız zaman acaba bugünkü yükselişten, sert yükselişten bu haberin de faydası var mı yok mu, etkisi var mı yok mu bir bakalım diyeceğiz ama tabii bunu anlamak biraz zor arkadaşlar. Çünkü haber seans bittikten sonra geldi ama sızmış da olabilir. Şimdi üç Aralık iki bin yirmi beş saat on sekiz yirmide geliyor kamu aydınlatma platformuna. C V Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi A Ş'den yeni iş ilişkisi. Özet bilgi de zaten yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Ne diyor? Şirketimiz ile müşterimiz L C Waikiki Mağazacılık Hizmetleri Ticaret A Ş arasında arazi tipi güneş enerji santrali satışı konu K D V hariç on beş milyon Amerikan doları arkadaşlar. Bu da döviz kuru olarak baktığımız zaman altı yüz altmış dört milyon liraya tekabül ediyor. Sözleşme imzalanmıştır. Söz konusu projenin iki bin yirmi altı yılının son çeyreği sonuna kadar tamamlanması planlanmaktadır. Söz konusu iş ilişkilerine ait şirket ünvanlarının çeşitli iletişim kanallarında kullanılması söz konusu olması nedeniyle yatırımcılar arasında kamu, kamunun aydınlatılması bakımından eşitsizlik yaratmamak ve yatırımcılarımızın zamanında tam ve doğru bilgiye sahip olmasının teminen söz konusu sözleşmenin tarafı olan müşterimizin ünvanları iş bu açıklamamızda açıkça belirtilmiştir diyor. Şimdi aslında hissede arkadaşlar güzel bir çanak modellemesinden sonra açıkçası şurada direncimiz olan bakın şu bölgede arkadaşlar kıvranıyor. Yani tepe noktası kaçtı buranın, hemen bakalım. yirmi beş yirmi dört. yirmi beş yirmi dördün üzerine tutunmaya çalışıyor ki arkadaşlar şu anda yirmi yedi on dört, yani yüzde on civarında yukarısından kalmış gibi gözüküyor. Bakalım arkadaşlar hep beraber devam edecek mi etmeyecek mi? Çünkü burada hacimli bir yükselişle beraber ilk direncimiz olası durumda otuz bir, arkasından otuz beş, arkasından da kırk üç ve zirve noktası da arkadaşlar kırk sekizi geçerse de yeni zirvelere yol yelken açabilir diyebiliriz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.